Görsel programlama final ödevi birinci soru. En büyük ve en küçük basamağı hesaplama. Tasarımı bu şekilde yapıyoruz. Butonun içine geçtikten sonra dizi tanımlamamız gerekiyor. İçine elli tane tanımlayacağız dizini. Girilen diye bir tane değişken tanımlamamız gerekiyor. TextBox birin text özelliğini kullanacağız. Bir tane for döngüsü açacağız. İçerisine i değişkeni tanımladıktan sonra işte i'yi girilenin boyutu kadar alması gerekiyor. Onun için length komutunu kullanacağız. İ'yi bir bir artırsın en son. For'un süslü parantezini açıp içine giriyoruz. For'un içinden çıktıktan sonra en küçükle en büyükle işlem yapacağız. Bilgisayarın tanıması için convert etmemiz gerekiyor int'e girilen şeyi. Ardından bir tane if koşulu açacağız. Radyo buton bir seçili haline için bir koşul gireceğiz. Süslü parantezini açtıktan sonra içine giriyoruz.
Bir if koşulu daha açıyoruz içine. If'in süslü parantezini açıp içine giriyoruz. Burada en büyük değişkeniyle convert edeceğiz int'e. Dizideki basamak i'yi. If'ten de for'dan da ikisinden de dışarı çıkıyoruz. Burada list box'la işimiz var. Şurada fazladan burada switch ve case ile olasılıkları belirlememiz gerekiyor. Süslü parantezi açıyoruz. İlk case koşulumuzu giriyoruz.
İşlem bittikten sonra break ile içinden çıkmasını istiyoruz. Aynı şekilde şu kısmı kopyala yapıştır yapacağız. Tam tamına beş tane yeterli olacak. altı tane. İçeriğini değiştiriyoruz her birinin. Bu bir, bu iki, onlar basamağı, yüzler, binler ve yüz binler olacak. Aynı koşulu şey içinde yapmamız gerekiyor. Radyo buton iki içinde. Şu kısma kadar kopyalıyoruz. Şuradan en büyük rakam yerine bakayım. Hmm. Şu kontrol edelim. Tamamdır arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu radyo buton kısmını kopyalıyoruz. Şu kısma kadar. Aynısını bu kısma da yapıştırıyoruz. İçeriğini değiştireceğiz sadece. Şuraya en küçük. Şu kısmı küçüktür işaretine çeviriyoruz. Buraya da en küçük. Aynı şekilde de burası. Ama radyo buton bir şeyinde iki olarak değiştireceğiz. Bu şekilde kodumuz tamamlanmış oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler.